Anladın mı şimdi Barış'a neden ihtiyacımız olduğunu?
Anladım anladım. Tabii ki anladım. Sıkı bir plan dediğin gibi de. Yani Barış sevgilinin rolünü oynamayı kabul edecek mi? Sonuçta Kemal'in en yakın arkadaşı kızım yani kanka.
Canım benim, canım benim. Ben Barış'ın Kemal'den daha yakın bir arkadaşını tanıyorum.
Aa kimmiş? Aa Yunus Emre Barış'ın yakın arkadaşı mı? Kızım bin dokuz yüz doksanlarda falan ölmüştü o.
Kızım saçma saçma konuşma ya. Yunus Emre öleli yani nereden baksan bir yüz yıl falan olmuştur. Çok cahilsin gerçekten. Saçmalama. Yunus Emre değil. Para diyorum, para.
Anladım anladım. Arada kafam karışıyor. Yani diyorsun ki rüşvet babında.
Bab nedir bilmiyorum ama evet, rüşvet babında. Hadi şimdi şu Barış'ı çağır da biraz eğlenelim.
Dur o zaman birazcık şöyle iş ve cilve yapayım da. Barış! Hayatım bakar mısın bir saniyecik?
Aa, efendim Tuti?
Bizim sana süper bir teklifimiz var.
Aa, hadi ya. De- demek ki ben Allah'tan başka bir şey isteseymişim olacakmış ha. Hadi. Kalk kız hadi hemen gidelim bize. Simge yenge sen de bizi artık idare edersin şeysine. Hadi.
Of ya of ya Barış hemen yavşama, gevşeme. Ya bu sefer Simge'nin bir teklifi var sana, dinle işte.
Ha, şimdi... Simge'den mi? Ee, hayırdır Simge yenge?
Yenge demeyeceksin annem bana. Yenge demeyeceksin, tamam mı?
Ha, benim işte böyle senelerden kalma bir ağız alışkanlığı şeysi herhalde.
Alışkanlığım alışkanlığı Barış'cığım bir kenara bırakıyoruz. Bundan sonra bana asla Simge yenge demeyeceksin.
Ha, e, tamam. E, Simge derim o zaman.
Yok, Simge de demeyeceksin.
Ha, o, e, tamam, o zaman Simge Hanım diyeyim bari.
Hayır Barış. Bundan sonra bana sevgilim diyeceksin.
Ha, ne?
Evet Barış, doğru duydun. Sana benim sevgilim olmanı teklif ediyorum.
<laughs> Ama şimdi Simge yenge ya.
Aa, Simge yenge demeyeceksin dedim evladım ben şimdi sana.
Ay, tamam canım şimdi yani olur mu? Yok yok canım olmaz öyle şey. Ben şimdi en yakın arkadaşım Kemal'e böyle şeysini nasıl yapayım? Hadi ne bileyim böyle ayrılık acısıyla bir gece içilir mi içilir böyle darma duman olurum. Böyle o ayrılık acısını atlatmak için hani bir gecelik ilişki şeysi olur da. Yani düzenli bir ilişki ben yapamam kusura bakma yani.
Barış'cığım, bak canım benim, bak ne kadar güzel konuşuyorum senden, tamam mı? Bak şimdi, senle biz birlikte falan olmayacağız, anladın mı? Çıkar bunu aklından.
He. Şimdi sen şey dedin demin. Önce böyle sevgilim olur musun şeysine girdin. Ondan sonra ilişki şeysini istemiyorum. Ha. Anladım ben. Sen benimle evlenmek istiyorsun.
Ay Allah'ım yarabbim, Barış'cığım, Barış'cığım senden evlenmek de istemiyorum. Bak şimdi şöyle örnekle anlatayım. Farz et ki sen bir tiyatrocusun, sen bir oyuncusun, tamam mı? Ve sana benim sevgilim rolü teklif edildi. Hem de dolgun bir ücret karşılığında.
Ha. Ha. E, şimdi bu dolgun derken ne kadar dolgun mesela yani?
Bin lira.
Bin lira mı? Ha. Yalnız Simge yenge, sen beni çok yanlış tanımışsın yani. Şimdi ben böyle bin lira için en yakın arkadaşına yani bu şeyi yapacak adam mıyım? Allah'ını seversen söyle bana yani. Ben böyle şey yapar mıyım ya?
Üç bin lira.
Ay, ay, Allah.
Ay, ay, yavşama, yavşama, geç otur yerine. Tamam.
Ay, tamam sevgilim. Kusura bakma valla. Ee, yalnız parayı peşin alırım.
Para hiç problem değil fakat rolünü çok iyi oynayacaksın. Rolünü iyi oynamazsan valla sevgilim olarak seni babişkomla tanıştırırım. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Ay, olur mu canım şöyle şey? Hadi, aşkım benim. Her şeyi yaparım Allah. A- acayip de iyi oynarım. Her şeyi yaparım söz.
Alçak! Ya beni en yakın arkadaşımla aldatıyorsun ya.
Deli misin? Ne tokat şeysi şimdi vuruyorsun? Oyun şeysi dedik ya şakacıktan. Sevgili şeysi yapacağız ya.
Ay uf, pardon tamam düştü şimdi dank etti.
Yani ben şöyle düşünüyorum, sizi çiftleştirip böyle düşman ülkelere yollasak ne kadar güzel olur. Neyse, zevzekliği kesin. Gelin bakalım, planı anlatıyorum.
Aa.
Bak şimdi, olay şöyle.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen bir direm, bana dön derler.
Süfre hazırdı.
Hayatım, canım, güzel karım, bu kadar niye uğraşıyorsun? Bu amip zaten her gün bizde oturuyor, her gün bizde misafir sayılmaz ki.
Olabilir Kemal ama uşaq ilk defa belə, ilk dəfədir ki kız arkadaşına gelecek.
Baba ya Barış abi baya baya ciddiyim bu kızla falan mı dedi sana? Hayır sen yanlış duymuş olmayasın.
Vallahi öyle dedi kızım.
Ay görəsən belə necə bir qızdır, mən çok merak edirəm.
Vallahi Barış'ın kelime dağarcığına ciddi lafını soktuysa bence çok güzel bir kız.
Hayret yani Megan Fox da ülkesine dönmüştü.
Hayatım ikide birde ne o böyle sallabaş kumrular gibi. Aa, takıyoruz sevgilim, merak etme çıkartmam.
Yo, mən istəyirsən balacalaşdıra bilərsən diye elə baktım.
Yok be hayatım, sen bana yaptığın bu güzel yemekler sonucunda böyle kilo alırım, o da cuk diye oturur buraya. <laughs>
Ben kapıyı açayım.
Hadi aç.
Ama kız, gel bakalım.
E, ama şey...
Aç.
Selam millet.
Barış yalnız mı geldin oğlum?
Bes kız arkadaşın hardadı?
Geldi geldi kapının önünde duruyor, çağıracağım şimdi.
Ne demek çağıracağım? Sahneye mi çağırıyorsun ya? Yanında getirseydin oğlum, ayıp ya.
Ah. Böceğim gelebilirsin.
Böceğim mi?
Lan oğlum biraz özgün ol be. Hadi bir hitap çaldın yani. Böceğim ne be?
Geldim böceğim, aşkım.
Barış.
Simge?
Haybin kavak yerleri.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.